İstanbul Atatürk Havalimanı'ndan Isparta Süleyman Demirel Havalimanı'na yapılması planlanan Atlasjet 4203 sefer sayılı uçuşu tüm yolcular ve mürettebatın ölümüne yol açan bir kazayla sonuçlanan seferdir. Atatürk Havalimanı'ndan Isparta'ya 29 Kasım 2007 günü saat 23.20'de havalanması gerekirken Priştine seferinden geç dönmesi nedeniyle 30 Kasım'da saat gece 12.51'de toplam 50 yolcu ve 7 mürettebat ile İstanbul'dan kalkan KK 4203 sefer sayılı uçak saat gece 1.36'da Süleyman Demirel Havalimanı'na inişe geçtiği sırada Isparta'ya 18 kilometre mesafedeki Keçiborlu'da düşer. Atlasjet Hava Yolları Başkanı Tuncay Doğaner kazadan kimsenin sağ kurtulamadığını açıklar. Atlasjet'in World Focus Hava Yolları'ndan kiralamış olduğu uçak bir McDonnell Douglas MD-83'tür. Uçak kaza esnasında World Focus Hava Yolları pilotları tarafından kumanda edilir. Isparta Süleyman Demirel Üniversitesi'ndeki bir fizik konferansına katılmak üzere uçakta bulunan nükleer fizikçiler Engin Arık, Fatma Şenel Boydağ ve yanlarında bulunan 4 akademisyen kazada hayatını kaybedenler arasındadır. Kaza bölgesi. Yerel görevlilerin ve gazetecilerin açıklamalarına göre uçak, Keçiborlu ilçesine bağlı Çukurören ve Kılıç köyleri arasındaki 1830 metre rakımlı Türbetepe'de Orman Gözetleme Kulübesi'ne yakın bir yerde bulunur. Uçak bulunduğunda iki parçaya ayrılmış, gövdesi ve arka kısmı ayrı yerlere düşmüş durumdadır. Isparta Valisi Şemsettin Uzun yaptığı ilk açıklamada uçağın enkazının bulunduğu yerin havalimanına iniş rotası üzerinde bulunmadığını belirterek "Uçak oraya nasıl indi anlamak mümkün değil, sırtın öbür tarafına düşmüş" der. Düşen uçağın geçmişi. McDonnell Douglas MD-83 tipi uçak 53185 imalat numarası ile 1994'te üretilir. TCAKM tescil işaretli uçak World Focus Hava Yolları'ndan önce 1994-99 arasında American Reno Air, 1999-2001 yılları arasında American Airlines, 2001-2005 yılları arasında Türk Freebird Hava Yolları'nda uçar. Kazanın nedeni. Bölgede yapılan ilk incelemede öğleden sonra uçağın uçuş bilgisini ve kokpit seslerini kaydeden iki kara kutu bulunur. Hava şartları olumludur ve uçağın bilinen bir teknik sorunu yoktur.
Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü 3 Aralık 2007 tarihinde uçağın kuleyle yaptığı son konuşmadan sonra rotasından saptığının kesinleştiğini, ancak bunun nedeninin henüz belirlenmediğini açıklar. Aynı açıklamada hava koşullarının uçuş için uygun olduğu, havaalanındaki cihazların normal çalıştığı, uçağın motorlarının çarpma anına kadar faal ve iniş takımlarının açık olduğu belirtilir. Kara kutular çözümlenmek üzere Almanya'ya gönderilir. Gelen ilk haberler kara kutularda tüm kayıtların bulunduğu, verilerin pilotaj hatasına işaret ettiği yönündedir. Buna göre pilotlar başlangıçta kurallara uygun olarak 2600 metreye kadar alçalır. Daha sonra uçağın rotasından sapmasının nedeni pilotların yön tayinlerinin bozulmuş olmasıdır. Tepeye yaklaştıklarını fark ettiklerinde uçağı düzeltmeye çalışırlar ancak bu manevranın sonucu olarak kuyruk kısmı tepeye çarpar ve o büyük kaza meydana gelir. Sabotaj iddiası. Türkiye'nin en karanlık günlerinden biri olan 30 Kasım 2007'ye dair çeşitli iddialar ortaya atılır. Uçakta bulunan bilim insanlarından Profesör Doktor Engin Arık'ın en yakın çalışma arkadaşlarından Nanoteknoloji Mühendisliği bölümünde öğretim üyesi olan Profesör Doktor Saleh Sultansoy, 2007 yılının Türkiye için toryum çalışmalarında çok kritik bir yıl olduğunu ve söz konusu uçağın %99 oranla düşürüldüğünü söyler. Sultansoy, uydudan gelen bilgilerle gerçek irtifa arasında yaklaşık 500 metrelik bir fark olduğunu ve bunu kendisine anlatan uzmanların risk almamak adına televizyonlara çıkıp bu bilgiyi açıklamadıklarını iddia eder. Sultansoy, Profesör Doktor Engin Arık bir bilim şehididir. %99 olasılıkla uçak düşürüldü. Engin Hanım kendisini Türkiye'nin kalkınmasına feda eden bir bilim insanımızdı. O uçak düşürülmeseydi Türkiye bugün CERN'de asil üye olurdu. Türkiye toryum yarışında dünyada liderler arasında olurdu. Türk Hızlandırıcı Kompleksi ve Türk Bilim Kenti kurulurdu. Bu tür projeler Japonya'nın kalkınmasında kritik rol oynamıştı ifadelerini kullanır. Türk Hızlandırıcı Projesi hakkında da konuşan Sultansoy, 2007 sonrasında bu projeyle ilgili çok hata yapıldığını ve eğitim amaçlı hızlandırıcı için yanlış teknoloji seçildiğini belirtir. Bu duruma sadece Profesör Doktor Engin Arık'ın itiraz ettiğini dile getirir. Projenin ilerlemesi halinde Türkiye'nin toryum konusunda dünya liderleri arasında yer alacağını ifade eden Sultansoy, proje harcırahlarının kesildiğini ve 3 yıldır bloke edildiğini vurgular.
Uçakta yaşamını yitiren yolcular arasında Türkiye'de Toryum, Türk Hızlandırıcı Projesi, Bilim Kenti ve CERN süreciyle ilgili çalışmaları olan Profesör Doktor Engin Arık, Profesör Doktor Şenel Fatma Boydağ, Doçent Doktor İskender Hikmet ile birlikte araştırma görevlisi Özgen Berkol Doğan, araştırma görevlisi Mustafa Fidan ve yüksek lisans öğrencisi Engin Abat da yer alır.